Kıymetli dinleyiciler, şimdi üçüncü padişah birinci Murat'tan bahsetmek istiyorum. Sultan birinci Murat bin üç yüz yirmi altıda Bursa'da doğdu. Babası Orhan Gazi, annesi Bizans tekfurlarından Yar Hisar Tekfuru'nun kızı olan Nilüfer Hatun'dur. Holofira. Sultan birinci Murat uzun boylu, değirmi yüzlü ve iri burunluydu. Kalın ve adaleli bir vücuda sahipti. Başına mevlevî sikkesi üzerine destar sarılı bir başlık giyerdi. Çok sade giyinir ve kırmızı zeminli beyaz elbiseden hoşlanırdı. İlk eğitimini annesi Nilüfer Hatun'dan aldı. Daha sonra tahsilini tamamlamak için Bursa'ya gitti. Buradaki medreselerde ilim ve sanat adamları ile beraber çalıştı. Sultan birinci Murat gayet nazik, sevimli ve halim selim bir insandı. Alim ve sanatkarlara hürmet gösterir, fakirlere ve kimsesizlere şefkatli davranırdı. Dahi bir asker ve devlet adamıydı. Derviş gazilerin, şeyhlerin kralı Murat Gazi diye anılan Sultan birinci Murat, bütün hayatı boyunca planlı ve programlı hareket etti. Sultan birinci Murat, Bizans kilisesine göre bir kafir ve İsa düşmanı olarak görülse de fethettiği yerlerde yaşayan Hristiyan halka iyi davrandığı için onların sevgisini kazanmıştı. bin üç yüz seksen iki yılından itibaren Murat Hüdavendigar diye anılan Sultan birinci Murat, birinci Kosova Savaşı'ndan sonra savaş alanını gezerken Sırp asilzadesi Milos Obradoviç, Sırp Kralı Lazar'ın damadı tarafından hançerlenerek, hançerlenerek şehit oldu. bin üç yüz seksen dokuzda. Erkek çocukları Yakup Çelebi, Yıldırım Beyazıt, Savcı Bey ve İbrahim'dir. Kız çocukları Nefise ve Sultan Hatun'dur. Kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahı için, bizi dinleyen kardeşlerimizin geçmişlerin, geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha.